Efendim selamlar, saygılar. Söylem Haber Ajansı'na hoş geldiniz. Yine çok güzel bir haber videosuyla karşınızdayız. Ve kanalımıza abone olarak bizlere destek vermeyi ihmal etmeyin diyoruz. Ve bugün kadına şiddeti konuşacağız.
Kadına şiddete hayır.
Kadına olan tacizi konuşacağız efendim. Kadınlarımız ve erkeklerimiz, biz bunu sürekli toplumsal olarak yapıyoruz. Otobüste tacizde bulunabiliyoruz, caddede, sokakta ya gözle ya fiziksel tacizde bulunabiliyoruz. İşte bugün bu hassas konuyu, kadınlarımızın duygu ve düşüncelerini merak ediyoruz. Ve siz de merak ediyorsanız hadi birlikte gezelim ve bayanlarımızın bu konudaki duygu ve düşüncelerine bir kulak verelim efendim. Efendim merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Tanıyabilir miyiz sizi?
Ayşegül ismim.
Ayşegül, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şunu merak ediyorum, bugün kadına şiddeti, kadına tacizi ve kadın cinayetlerine bakış açınızı sormak istiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir kadın olarak hiç tacize uğradınız mı?
Hayır, uğramadım. Yani tabii gözle taciz var, hani fiziksel taciz var. Fiziksel tacize uğramadım. Gözle tacize şu an bile uğruyoruz yani.
Yani şu an izleyenler de diyorsunuz, genelde göz tacizi mi yapıyoruz?
<laughs> Yok hayır, normal bakanlar da var tabii de hani yani günlük hayatta göz tacizine uğruyoruz tabii ki.
Rahatsız ediyor mu sizi?
Çok rahatsız ediyor tabii ki.
Kadına yönelik şiddeti her geçen gün artarak devam ediyor.
Maalesef, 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 maalesef.
Ülkemizde, dünyada, insanın olduğu her yerde. Kadına yapılan şiddeti nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi ben şöyle bir bakış açısı düşünüyorum. Şimdi ben de bir kadınım, bir anneyim, bir erkek annesiyim. Bizler aslında çocuklarımızı çok güzel eğitmeliyiz. Hani bizler kadına yönelik şiddete nasıl söyleyeyim? Hani kadın dayanışması diye bir şey var ya, biz onu yapmıyoruz. Bizler kadınlar hakkında kötü düşünüyoruz ve erkek çocuklarımıza bunları empoze ediyoruz. Biz çocuklarımızı ne kadar düzgün, ne kadar güzel yetiştirirsek kadına yönelik şiddetin de azalacağını düşünüyorum. Yani burada yine rol aslında kadınlara düşüyor.
Biz gerekli eğitim veremiyoruz mu anne olarak, ebeveyn olarak?
Bence şimdi ülkemizde şöyle bir şey var. Erkek çocuğu ve kız çocuğu ayrımı var. Mesela erkek çocuklarımıza diyoruz ki sen yap oğlum.
Büyütürken ayrı mı büyütüyoruz?
Kesinlikle sen yapabilirsin oğlum, sen çıkabilirsin oğlum, sen gezebilirsin ama kız çocuk hayır. Yasak. Yapamazsın, giyemezsin, gezemezsin. Ama bunu eşit şartlarda sunsak kız çocuklarımıza da erkek çocuklarımıza da. Erkek çocuklarımıza kız çocuklarına saygı duyması gerektiğini. Mesela iki tane kardeş var diyelim. Sen abisin, kardeşini kız kardeşini korumalısın. Hayır, kız kardeşin kendini koruyabilir oğlum. Bunu empoze etmiyoruz. Biz her zaman bir ayrım var. Yani kadın erkek ayrımını biz yapıyoruz. Biz kadınlar yapıyoruz.
Ben
Kadına yapılan cinayetleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Biz gerektiğince kadına ehemmiyet gösteremiyoruz sanırım.
kesinlikle gösteremiyoruz. Yani bu da yetişmeden. Hani ben diyorum ya, çok farklı bir bakış açısıyla bakıyorum. Bu da bir yetiştirilme tarzı. Yani kadına yönelik cinayetler. Çünkü kadın her zaman ikinci sınıf. Kadın her zaman gizlenen bir şeyleri var. Kadın her zaman merak uyandıran bir cisim olarak algılıyoruz. Çünkü kadını kapatıyoruz, erkeği açıyoruz. Zihinsel olarak da böyle. Kadını kapatıyoruz, erkeği açıyoruz. Yani hep görüş olarak da açık olsa, görüş olarak da eşitlik olsa bugün cinayet olmaz, sapıklık olmaz ülkemizde. Yani bütün taciz olayları da olmaz kesinlikle.
Taciz olayları da bu denli olmaz diyorsunuz. Neden toplumsal olarak böyle bir açlık hissediyoruz?
Çünkü yasak.
Yasak olduğundan daha mı gizemli oluyor?
Kesinlikle çünkü yasak. Yasak yani, hani erkekler için de bazı şeyler yasak. Hani bu cinsellik olsun, kadın erkek eşitliği olsun, bu konuları ne kadar yasakladıkça ülkemizde bu kadar cazip gelecek, bu kadar da sapıklık, bu kadar da taciz oranı artacak. Yani her şeyi olması gerektiği gibi öğretilse bu denli açlık, bu denli nasıl söyleyeyim,
Sapkınlık.
sapkınlık olmayacak açıkçası. Ben böyle bakıyorum.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. El sallıyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Tanıyabilir miyiz?
Beydanur, 17 yaşındayım.
Beydanur, hiç tacize uğradın mı?
Evet. <laughs> Nasıl oldu? Mesajla daha çok.
Mesaj mı atıyorlar sana?
Evet.
Nereden? Sosyal medyada mı, telefondan mı?
Sosyal medya. Sosyal medyadan. Yani engellememe rağmen yazan tipler oluyor.
Genelde ne yazıyorlar?
Yani cinsel içerikli şeyler.
Öyle taciz ediyorlar.
Evet. Veya konuşmak istiyorlar. Ben geri çevirdiğimde böyle işte daha kötü şeyler söylüyorlar.
Hemen olay cinselliğe mi geliyor?
Aynen. Yani istemediğimi belirtsem bile zorlamaya çalışıyorlar falan. Hani konuşmak istemediğimi belirttiğimde.
Peki kadına yapılan bu şiddet ve taciz olaylarını bir kadın olarak, bir genç kızımız olarak nasıl buluyorsun, nasıl değerlendiriyorsun, ne söylersin?
Yani benim bu ülkede söyleyebilecek hiçbir şeyim yok. Çünkü bunlar yani bir sonuca varmıyor. Bu kadar.
Ne söylesek boş, beyhude diyorsun.
Evet. Kimse cezasını çekmiyor çünkü.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Seda, soyadım Coşanay. Kostüm tasarımcıyım.
Çok çok güzel bak.
Antalya'da yaşıyorum. <laughs> Evet.
Tasarım ortada. Yani kadınlarımız insanlık hayatında çok önemli bir varlıklar.
Evet.
Ama biz kadınlarımıza yeterli ehemmiyeti gösteremiyoruz.
Değer vermiyoruz.
Kadına şiddet, taciz ve kadın cinayetleri her gün artarak devam ediyor.
Evet.
Efendim hiç tacize uğradınız mı?
Evet.
Neler söylemek istersiniz? Sözlü taciz mi? Fiziki taciz mi?
Sözlü sürekli uğruyorum. Çünkü bu sadece benim için değil, genel kadınların yaşadığı bir problem. Açık giyinmişsindir, yolda kornaya basarlar, laf atarlar. Oturursun, affedersiniz, argo konuşarak laf atarlar. Hani bu genel, sadece benim yaşadığım değil, bütün kadınların yaşadığı bir problem. Fiziksel de tacize uğradığım oldu, çok korktuğum da oldu. Allah daha da kötüsünü göstermesin, hiçbir kadına göstermesin gerçekten. Kötü bir şey. Kadının değeri hiçbir şekilde yok bu ülkede. <laughs> Duygulanıyorum. Kötü oluyor.
Türkiye'de kadın olmak zor mu?
Kadın olmak gerçekten zor. Yani erkek, konuşamıyorum, titriyorum, çok sinirlerim bozuluyor gerçekten.
Evet. Evet. Seda bu konuda gerçekten çok öfkeli.
Ben hassasım biraz, evet.
Hassas bir konu. Gerçekten konuda çok hassas. Seda'yı empati yapmaya çalışıyorum, anlamaya çalışıyorum. Hiç şiddet gördün mü?
Evet. Şiddet de gördüm. Bu sadece benim yaşadığım bir şey değildir. Bu şiddet dediğimiz şey fiziksel de değil dediğiniz gibi. İlla ki fiziksel olmuyor. Hakaret, bu da bir şiddettir. Ben şey oluyorum gerçekten. <laughs> Kadının bir değeri yok bu ülkede ve cezası da yok. Erkekler suç işlemeye her zaman devam ediyor, devam edecek. Bunun önüne hiçbir şekilde geçemiyorlar. Aslında çocukken eğitilmek de önemli bunun için. Hani erkekler nasıl yetişiyorsa öyle de ilerleyebiliyor. Hani annelere falan da bağlamıyorum bu konuyu. Erkeğin gerçekten içinde olması lazım. Zihniyet olarak kendini geliştirmesi lazım. Ama bizim ülke biraz kıt bu konuda. Hiçbir şekilde ilerleyeceğini de sanmıyorum bu gidişle. Çünkü sadece kadına değil hayvana da öyle. Hiçbir şekilde değer verilmiyor bu ülkede. Sevilmiyor, sayılmıyorlar.
Son bir şey soracağım. İnsanlık tarihinden beri erkek kadını korur.
Evet.
Kimden koruyor? Erkek erkekten mi koruyor?
Evet.
Ya erkek erkekten koruyor o zaman.
Evet. Yani genelde ben böyle kala kaldım.
Koruyor muyuz yani?
Koruyamıyorsunuz gerçekten. Yani sözüm meclisten dışarı ama koruyamıyorlar. Ya aslında korunmaya ihtiyacımız yok bizim. Sadece biraz sayılmaya ihtiyacımız var, sevilmeye ihtiyacımız var. Ama bunu da yapamıyorlar. Hani kadınlar çiçekleri derler ya, gerçekten öyleyizdir. Çok hassas bir varlığızdır. Ama hiçbir şekilde bunun değerini, kıymetini bilemiyorlar ve sürekli bizi aşağılamaya ya da bizi düşük göstermeye çalışıyorlar. Yani kendilerini çok üstün sanıyor erkekler. Ama aslında öyle değil. Ben her işi yapabiliyorum. Ben kendim ayaklarımın üzerinde durabiliyorum. Ama erkekler hayır yapamazsın, edemezsin. Hani O kendilerinde o gücü hissediyorlar. Öyle bir şey yok. Yani bu geri kafalılıktan da ziyade gerçekten çok farklı bir dünya erkeklerin bu bakış açısı. O yüzden bir şey diyemiyorum çok.
Kadın eksik mi erkeğe göre?
Hayır, değil. Bence erkekler çok eksik. Kadınlar gerçekten her zaman kendini geliştirebilen, hem cinslerimi koruduğum için söylemiyorum bunu. Gerçekten öyleler. Yani kendi annemden ya da kendi çevremden gördüğümle söylüyorum bunu. Erkekler çok eksik, kadınlar değil. Yani.
Efendim bize bir erkek hayalinizdeki bir erkek profilini çizer misiniz? Beklentilerinizi nasıl bir erkek hayal ediyorsunuz? Hayatınıza girecek olanı da veya çevrede görmek istediğiniz insan mozaiği olarak bir erkeği nasıl tarif edersiniz?
Çok affedersin. Ben gerçekten bir erkeğin beni el üstünde tutması değil de beni böyle hediyeler alınmasını değil, bana gerçekten o sevgi sözcüklerini hissettirebilmesini isterim. Hani yanımda var olduğunu hissedeyim. Hani bazı erkekler vardır, elimin altında bulunsun bu kadın ama ben başkalarına da gideyim. Hani bu algıda olanlar çok var. Sapkınlık düşüncesi biraz da bu. Erkekler genelde hani doyumsuz da demeyeyim ama biraz kendilerini çok özgüven patlaması da diyebilirim. Belki kibar olacaksa burada. <laughs> Fazla özgüvenli davranarak kadınları aşağılıyorlar. Ben aşağılanmak istemiyorum. Ben değer görülmek istiyorum. Ben sevilmek, sayılmak istiyorum. Bir erkeğin gerçekten beni güzelliğimi ya da giyinişimi beğendiği için değil de beni ben olduğum için sevsin istiyorum. Beni makyajsız da sevsin. Beni atıyorum böyle değil de salaş giyinirken de sevsin. Çirkin halimle de sevsin. Ama işte bu şöyle bir zamanda çok zor. Efendim? Algı, evet algı.
Seda'ya bir de şunu sormak istiyorum. Biz sadece vitrine mi bakıyoruz?
Genelde öyle. Yani şey yapmak istemiyorum. Genelde de demeyeyim de çoğu öyle erkeklerin. Yani bizim dönemimizde artık her şey sosyal medyadan da dönüyor. Erkeklerin hep gözü açık. O yüzden çok bir şey diyemiyorum bu konuda.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Selamlar, saygılar.
Kendinize çok iyi bakın.
Yüreğinize sağlık.
Kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsim nedir?
Gül Hayat.
Gül Hayat.
Evet.
Gül, hayatın boyunca hep gül.
İnşallah.
Hayatın boyunca güzel olsun diyelim.
İnşallah.
Kadına yapılan şiddet ve tacizi konuşuyoruz. Hiç tacize uğradınız mı?
Uğramış olabilirim. Yani mutlaka her insan uğradı mutlaka. <laughs> Yani bu ülkede uğramayan insan yoktur diye düşünüyorum.
Yani en azından göz tacizi mi diyoruz?
Evet, aynen.
Nasıl rahatsız ediyor sizi?
Yani her türlü uğruyoruz. Hani nasıl şu an söyleyemem ama mutlaka her kadının mutlaka hayatında bir kere bile yaşadığı bir şey bu. Yani bundan kaçış yok. Otobüste, evde, her yerde oluyor yani. Alışveriş merkezinde.
Buna hep maruz kalıyoruz diyorsun.
Yani ülkenin gerçeği bu. Daha doğrusu tüm dünyanın gerçeği bu. Kadınların da karşı çıkamayacağı bir şey. Yani ülkece bir sorumluluk almamız gerekiyor bu konuda.
Neler tavsiye edersin merak ediyoruz.
Yani neler tavsiye ederim? Erkekleri bu konuda <laughs> cezalandırmak gerekiyor bence. Yani yapılan her şeye karşı kızlar ölüyor. Küçük yaşta kızlar ölüyor ve bunların bir cezası olmuyor. Ve cezası olması için yıllarca uğraşılması gerekiyor. Peşinden koşulması gerekiyor ki anca olsun, ceza alsın, hapishaneye girsin. Yoksa dışarıda serbest dolaşıyor.
Küçük küçük çocuklarımıza tecavüz ve tacizde bulunuluyor. Bu insanlık ayıbı yani. İnsanlık, insan olmanın vasfını biz kendi çapımızda, kendi profilimizde insanları utandıracak, insanı insanlıktan çıkaracak bir psikoloji oluşuyor.
Aynen öyle.
Şiddete uğradınız mı?
Şiddete uğramadım yani. <laughs> Annem dışında uğramadım şiddete çok şükür.
Annen mi şiddet yapıyor?
<laughs> Evet. <laughs> Yani küçükken, şimdi değil de küçükken tabii ki her anne çocuğunu dövmüştür mutlaka.
Anne çocuklarını da koruma, kollamak için yapıyordu.
Tabii, aynen aynen. İyiliği için, iyilik için yapar anne her zaman.
Evet. Kafanda nasıl bir erkek profili var? Yani kadına şiddet davranmayan, tacizi, psikolojik baskı yapmayan bir erkek profili nedir diye
Yaratamıyorum yani şiddet göstermeyen, ne bileyim iyi huylu bir erkek nedense gözüme canlanmıyor. Hani öyle bir derece olaylar yaşanıyor ki. O olaylardan dolayı insanın kafasında güzel bir insan yaratamıyoruz erkek olarak. Yani o derece bunun içerisinde kalmış bir toplumuz şu anda.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil, teşekkür ederim.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Tanıyabilir miyiz sizi?
Buse ben, Veteriner Fakültesi öğrencisiyim. Birinci sınıfım şu an.
Maşallah. Nasıl gidiyor eğitim öğretim?
Biraz zor açıkçası. Pek bir katkısı olduğunu düşünmüyorum ben. Ama gene de güzel gidiyor yani finaller falan. <laughs>
Yani kötü zamana denk gelmişsin pandemi döneminde üniversitede okumak.
Evet, evet yani bir heyecanla geldik ama daha yaşayamadık onu, bir üniversite heyecanı.
Yani memleket neresi?
Antalya burası, buralıyım.
Burası.
Hı hı.
Burası. Peki Buse, bir üniversite öğrencisisin. Şunu merak ediyorum ben. Üniversitede gerçi şu anda örgün öğretim de çok fazla yok. Metropol bir şehirde yaşıyorsun. Hiç tacize uğradın mı?
Uğradım. Sözlü de uğradım, fiziksel olarak da uğradım. Yani uğramayan insan çok nadir var bence. Her türlüsüne uğradık yani, sağ olsunlar.
Yani sözlü gözle tacizi anladık.
Evet.
Fiziksel olarak bir taciz oldu mu?
Yani otobüslerde genelde yani ben benim arkadaşım, ben yani fark etmeden insanlar, yani biz fark etmediğimizi düşünerek hareket ediyorlar ve bu hareketin sonucunda da biz sesimizi çıkaramıyoruz, korkuyoruz. Aslında her şeyin farkındayız ama sesimizi bir şekilde çıkaramıyoruz. Şu sıralar gene çıkarmaya başlayanlar oldu tabii, o ayrı bir mesele ama Çok korkunç bir durum. Hani yaşayanlar zaten biliyordur ve bence çoğu kişi de biliyor yani. Sonra sosyal medya hesabı kullanıyorsun. Sosyal medyada böyle herhangi bir istediğini paylaşamıyorsun çünkü yargılanıyorsun. Yargılamak sadece çevrede de olmuyor. Etrafındaki insanlardan oluyor. Ailendeki insanlar bile çoğu zaman ne oluyor, ne giyiyorsun, bunlara dikkat et, bunları yapmamalısın diyor ve bence bunlar çok yanlış. Yani her yerde bir şiddet var.
Bir kadın istediği gibi giyinmeli mi sence?
Ya rahat ettiği gibi giyinmeli. Nasıl istiyorsa öyle giyinmeli bence. Ortamına da uygun giyinmeli bir yerde ama bir yerde de onun rahatı önemlidir bence.
Yani giymiş olduğumuz kıyafetler de taciz olaylarını tetikliyor mu size göre?
Bana göre tetiklemiyor ama insanlar az önceki konuşmaları da ben dinledim. Az önceki konuşmalarda da verilen eğitim, bir eğitimin olması gerekiyor bence. Zaten bu ülkenin büyük bir problemi eğitim. Eğitim yani beyin göçü veriyoruz biz sürekli. Görüyorsunuz her yerde bir beyin göçü. Türkiye'den sürekli en önemli insanlar beyin göçü olarak gidiyorlar.
Başka ülkelere gidiyor diyorsun.
Evet, başka ülkelere gidiyorlar. Yani eğitim yok. Eğitim eksikken sen daha eğitimini derste, okullarda veremezken bunlardan da eğitim veremezsin zaten. Ben böyle bir beklentide değilim ama keşke bunlar adına bir eğitim verilse ve şöyle bir durum vardı. Ben bundan bahsetmek istiyorum. Ben 5. sınıfta falan bize geldiler. Biz ergenliğe giriş dönemimizde bu regl hakkında konuştular. Ama bunun hakkında sadece biz kızlarla konuştular. Bence bu erkeklerle de konuşulması gereken bir konuydu ve hatta ayrı sadece kızları çağırıp değil erkekleri de çağırmaları gereken bir konuydu. Ben böyle düşünüyorum.
Reklam konusunda mı?
Evet, regl konusunda, çünkü bu ne olursa olsun bir hastalık değil. İnsanlar buna hastalık olarak bakıyor mesela. Bunun sağlığının bir ölçüsü olduğunun farkına varmadan bakıyorlar ve bu yani daha buradan bu şekilde hareket edilirken bunun hakkında bilinçlendirilmek zor ama ben dua ediyorum. Umarım böyle bir şey olur. İnsanlar bilinçlendirilir çocuk yaşta özellikle. Kendi çocuğumu da öyle yetiştirmek istiyorum. Kız erkek fark etmez. Kız olursa istediği gibi hareket etmesine imkan sunacağım. Erkek olursa da hiçbir şekilde o istediği gibi giyinebilir. Senin onun üzerinde hakkın yok. Her zaman bunu savunacağım. Böyle. Ben bunu düşünüyorum açıkçası.
Topluma böyle bir katkı sağlayacağım diyorsun.
Evet, evet. İnşallah.
Peki çok teşekkür ederim Buse.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok güzel bir konuşmaydı.
Hoşçakalın. El salladım ben ama. <laughs>
Efendim hoş geldiniz.
Hoş buldum canım.
Aleykümselam. İsim nedir?
Ben isim Müjgan, aynı Türk ismi, asla İranlıyım.
Müjgan.
Antalya'da yaşıyorum.
Müjgan İranlı, Antalya'da yaşıyor.
Evet, aynen.
Müjgan Hanım yaş kaç?
Onu sorma lütfen.
18 yaşında gibi duruyorsun.
Ay, çok sağ ol, teşekkür ederim. Biliyorum onu zaten.
Ne kadar naif, ne kadar ince bir insansın.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim.
Ben şunu merak ediyorum.
Hiç tacize uğradınız mı?
Hayır, uğramadım ama arkadaşlarımı çok duydum ve her gün görüyoruz zaten. Çok kötü ve biz bayanlar, yani biz kadınlar bunu hiç, yani hiçbir şey söylemek lazım yok yani onu yüzden.
Şiddet gördünüz mü?
Evet, gördüm.
Nasıl bir şiddet gördünüz? Anlatır mısınız birkaç cümle?
Şimdi aileden.
Kimden gördünüz?
Ne dedim? Ne diyorum yani? Açıklamam yok yani. Onu açıklamak istemiyorum yani zaten. Ama biliyorum her kadın belki %90 falan hayatta aileden arkadaşları şiddet gördü. Ben öyle düşünüyorum yani.
Şiddete nefretle karşı çıkıyoruz, kınıyoruz.
Kınıyorum. Tabii ki kınıyorum. Ama onu söyleyeyim. Çok kötü ve hiçbir şey söylemek istemiyorum bunu. Çünkü hala acıyor bence. Yani kalbim acıyor bundan için.
Eski hatıraları acıtıyor değil mi?
Evet, aynen, aynen. Evet, aynen.
Evet. Çok teşekkür ederim Müjgan Hanım.
Ben çok teşekkür ederim. İnşallah ki hiç zaman bayanlar şiddet, tecavüzü görmez ve biz kadınlar çok güçlüyüz. Onu tahammül ediyoruz ve iyi başarılar diyorum size.
Çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim.
El sallıyoruz.
Hadi bay bay, bay bay.
Sağ olun. Efendim, toplumun genel sıkıntısı, toplumsal olarak genel problemimiz bayanları otobüste, çarşıda, pazarda, caddede, her alanda ya sözlü ya görsel olarak tacizde bulunuyoruz. Toplumsal olarak böyle bir handikapımız var ve şu anda yanımızda gençlerimiz var. Bayan arkadaşlarımızı dinledik ve bayanlarımızla konuştuk. Birkaç cümlede erkeklerimizi soralım. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhaba.
Merhaba, isim neydi?
Özcem.
Özcem.
Evet.
Özcem, hoş geldin.
Hoş buldum.
Neden biz genelde otobüste, çarşıda, pazarda bayanları tacizde bulunuruz? Ya sözlü ya fiziksel.
Ya ben bunun temelini eğitime dayandırıyorum. Ama okuldaki eğitimden çok evdeki eğitimden, insan ailesinden nasıl gördüyse öyle. Genelde, yani genelleme yapmayayım ama çoğu insan, nasıl diyeyim, eğitim eksik olduğu için evde yani gördüklerinden etkileniyor veya arkadaş ortamından, genellikle ergenlik döneminde arkadaş ortamında ne gördüyse, hani takıldığı ortam olsun, arkadaş çevresi olsun, ondan çok fazla etkileniyor. Büyüdüğünde de bu şekilde devam ediyor ve ileride çoluğu çocuğu olduğu zaman o da o şekilde etkileniyor. Yani ben bunun temelini eğitime dayandırıyorum.
Şunu sorayım o zaman.
Hiç tacizde bulundun mu? Sözlü veya görsel.
Hayır, asla. Yani benim bir ablam var. Ben ablamın başına gelmesini istemediğim hiçbir şey başka bir kıza yaşatmam.
Alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz. Umuyoruz ki toplumsal olarak böyle bir duyarlılık sağlarız. Merhaba, hoş geldin.
Merhaba.
İsim ne?
Deniz.
Deniz, sen taciz olaylarına nasıl bakıyorsun?
Ya taciz olaylarına hani Türk hani genel olarak Türkiye olarak değil de hani bütün dünyada yaşanan olaylar bunlar ama hani bunun bir açlığı varsa bu da Türkiye. Hani nedeni arkadaşımızın da dediği gibi bir şey böyle nasıl diyeyim açlık hissediyor sanki evinde ya da eğitimi nasıl diyeyim görmemişliği oluyor. Görmemişliği olduğu için de hani bunu ben de yapayım nasıl bir şeymiş diyerek başlıyorlar aslında bu olaylara. Hani taciz etsem ne olur? Hani bir de şu anki bizim zamanımızda adalet olarak diyeyim ben. Çok bunun bir önüne şey olmadığı için çok rahat davranıyor insanlar. Bunun önüne geçilebilseydi insanlar hani bizim arkadaşlarımız olsun, çevremiz olsun bu konuda biraz daha temkinli olurdu. En azından kendini durdurmasını bilirdi.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Siz neler söylemek istersiniz?
Şöyle söyleyeyim abi, ufaklığından beri yoksulluk görmüş insanlar, yani yoksulluk derken bunu maddi anlamda söylemiyorum, kadın anlamında söylüyorum. Böyle bu şekilde insanların bu bilinç altında uyarmasının durumda yani hani sürekli bir kadın kadın var kafasında, başka hiçbir düşünce yok. Hep bunu düşünerek bir de ülkedeki durumlardan dolayı yapsam ne olacak diye bir düşünce yok sonuçta. Hani eğer ağır bir şekilde cezalandırılıyor olsaydı o düşünceye bile giremeyecekti büyük ihtimal. Hem onun verdiği şeyle beraber hem rahat bir şekilde yapabildiğinden dolayı bir de o cinsel yokluk diyeyim ben ona. Ondan dolayı sürekli taciz olayları yaşanıyor ve herkes de buna kimse sesini çıkarmadığı için de bunlar devam ediyor. Arkası gelmiyor o şekilde diyeyim.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Konuşacak ne kadar çok sözümüz varmış, görüyor musunuz? Ne kadar hassas bir konudan bahsettik, ne kadar yürek yarası bir konudan bahsettik. Küçücük çocuklarımız cinsel tacize uğruyor, tecavüze uğruyor. Kadınlarımız her gün cinayete kurban gidiyor. Sözlü ve fiziksel tacize uğruyor. Bugün kameramızı ve mikrofonumuzu sokakta o naif, o güzel ruhlu kadınlarımıza, onların duygu ve düşüncelerine bir kulak vermek istedik. Gördüğünüz gibi bütün açıklamalar ortada. Kadına şiddeti nefretle kınıyoruz. Kadına tacizi ve kadına yapılan her türlü etkinliği olumsuz anlamda buradan Söylem Haber Ajansı olarak kınıyoruz. Ve toplumsal olarak bu açlık psikolojimizi bir an önce çöpe atıp ve kadınlara hak ettiği ilgiyi, değeri göstermek zorundayız. Kadınlar hayatımızı tamamlayan unsurlar. Tamamlayan en güzel enstrümanlar.
Ama biz onları yaşatmak yerine ya mezara sokuyoruz ya kaldırıp çöpe atıyoruz. Kadınları baş tacı yapalım. Onlar hayatımızın içinde çok, onlar bizim annelerimiz, onlar bizim evlatlarımızın anaları, bizim analarımız, çocuklarımızın anaları. Kadınlarımıza sahip çıkalım diyoruz ve lütfen görüş ve yorumlarınızı video altına bırakmayı ihmal etmeyin. Yine Antalya'dan güne ve gündeme dair kadınlarımızın çok önemli hassas noktasını birkaç cümle, birkaç kelamla ekranlara getirmeye çalıştık. Yayında ve yapımda emeğe geçen tüm arkadaşlarımız adına herkese Allah'a ısmarladık diyoruz. Allah'a emanet olun efendim.